Eğer bu videoyu beğenir, abone olur ve de bildirimleri tüm şeklinde açarsan sen çok iyi birisisindir ve seni çok güzel bir hayat bekliyor demektir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Bu uçak yolculuğu niye bu kadar uzun sürüyor ya? Anlamadım, gözünü seveyim. Çok uzun sürdü bu uçak yolculuğu. Of artık ya bir yere varmamız lazım, gözünü seveyim. Uçak yolculuğu niye bu kadar uzun sürer ki? Uçakla gidiyorum, daha kısa olması lazım ya. Neyse az kaldı artık, ben de brookhaven şehrine birazdan ayak basacağım ve ben de artık Brookhaven'da yaşayacağım. Çok güzel bir şehir olduğunu duydum. Bir sürü YouTuber var, bir sürü arkadaş edinebileceğimi düşünüyorum. Çok güzel videolar çekeceğim orada ya. Sonunda artık ben de brookhaven şehrinde yaşayabileceğim. Ama ne zaman ineceğimizi bilmiyorum. Acaba şu kıza sorsam mı ya? Neyse çekinmeden gidip sorayım. Alt tarafı telefon oynuyor yani, bir şey yapmıyordur. Şöyle bir ineyim. Merhaba merhaba, ben Umut. Acaba uçağın ne zaman ineceğini biliyor musunuz?
Merhaba ben Buse. Ben ne zaman ineceğini maalesef bilmiyorum ama istiyorsan beni takip et. Bak burada bir tane kokpit var. Burada kokpitte pilot var. Pilota sorabilirsin. Bak burada pilot bey. İstiyorsan sorabilirsin.
Teşekkür ederim yani, bilmiyorum değilseydiniz ben de zaten gidip soracaktım ama yeniden teşekkür ederim size de, çok teşekkür ederim Buse Hanım. Ben en iyisi pilota sorayım.
Önemli değil. İstediğin zaman bir şey sorabilirsin bana da. Ben de biliyorsam cevap veririm zaten. Merak etme yani. Ben şöyle gideyim yerime oturacağım.
Tabi tabi, yerinize oturmak da önemli. Neyse ben en iyisi pilota sorayım ya, pilot biliyordur. Merhaba merhaba pilot bey, acaba uçağın ne zaman ineceğini biliyor musunuz? Şöyle içeriye girmeden sorayım.
Merhaba, buraya girmeniz yasak. Lütfen buraya girmeyin. Dışarıdan da hani burası yani özel bir yer olduğu için hani dikkatimiz dağılmasın diye girmeniz yasak. Uçağın ne zaman ineceğini size söyleyeyim. Bir 5 dakika sonra uçağımız inecek. Ben zaten kokpitten çıkar size uçağımız indi. Herkes çıkabilir, inebilir derim. Size haber veririm, merak etmeyin. Ama lütfen sizden rica ediyorum, buraya girmeyin.
Pilot ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye direksiyonu bıraktın?
Merak etmeyin, otomatik pilotumuz var.
Ha öyle mi? İçim rahatladı, gözünü korktum. Yeniden teşekkür ederim pilot bey. Ya nasıl uçak bu, gözünü seveyim. Birisi bilmiyorum deyip pilota götürür. Diğeri gider. Ne bileyim yolcu şeyi bırakır, ne bileyim direksiyonu bırakır vesaire falan. Delirmiş bu uçak ya. Bu uçak delirmiş, bu uçaktan acilen inmem lazım. Hızlıca inmem lazım. Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Niye alarm çalıyor? Pilot bey, pilot bey, bir haberiniz var mı?
Merak etmeyin, sadece inişe geçtiğimizi duyurmak için yaptığımız bir alarm. Herkes kemerlerini sıkı bağlasın, inişe geçiyoruz.
Var da bağlayalım, gözünü seveyim, ben çok korktum şu an ya. Of inşallah bir şey olmaz.
Tüm yolcularımızın dikkatine. Başarılı bir şekilde havaalanımıza iniş yapmış bulunmaktayız. Lütfen sağdaki kapıdan yavaş yavaş iniş yapalım.
Of sonunda bitti. Oley be, koş koş gözünü seveyim, koş koş hemen ineceğim ya. Of abi ya gözünü seveyim ya. Uf.
Sonunda inmeyi başardım ya. Oh be. Ya çok korktum. Uçağa tek başıma ilk defa biniyorum ailem olmadan ya. Uf, oha şehre bak, ne kadar güzel bir şehir. Vay be. Oha çok iyi. Oha adama bak. Dur bir selam vereyim. Şey merhaba merhaba, ben bu şehre yeni geldim de acaba otel falan buralarda bir yerlerde var mı? Bu arada oha arabaya bak. Bu arada arabanız çok güzelmiş. Kırmızı renk falan baya yakışmış.
Adamım, şehire hoş geldin. Burası çok güzel bir şehir. Evet, arabama söylediğin iltifatlar için yeniden teşekkür ederim. Ben buradaki en zengin kişi olduğum için en lüks arabalara da sahip olabiliyorum. Evet, burada kalabileceğim bir yer biliyorum. Beni takip et. Bak tam şu arkada gördüğün yerler var ya, buraların hepsi kiralık yerler. İstiyorsan buralardan bir yer tutabilirsin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, rica ederim. Evet, arabanız tabii tabii çok güzel. Allah Allah tipe bak ya. Adama şey yapıyoruz. Merhaba, ben evet arabam çok güzel olduğunu biliyorum falan triplere giriyor. Ben en zengin kişiyim öyle mi? Göreceksin lan, senden daha zengin olacağım. Neyse bakalım. Aa, bayan yolcu vardı. Neydi adı? Ha Buse. Buse Hanım da belki buradan bir yerden ev tutabilir. Neyse. Neyse ya ben onu bekleyeyim. Belki birlikte tutarız falan yani belli olmaz yani yan yana tutarsam en azından hani o buralara önceden geldiğini söylemişti yolun başında uçağa binerken. Bana yardımcı olabilir.
Abi abi neredesin? Heh, sonunda buradasın, buldum seni ya. Uçak çok uzun sürdü yolculuk. Başım ağrıyor. Beni hızlıca eve götürebilir misin? Dinlenmek istiyorum.
O Buse'nin sözü değil mi o? Evet orada. Abi oha abisi miymiş o?
Hemen eve götürürüm. Atla arabaya bakalım.
Tamam, arabaya biniyorum ben. Sen de hadi gidelim hızlı bir şekilde. Akşam oldu zaten ya.
Tamam, sakin ol, gideceğiz işte ya. Yürü gidelim. Biniyorum arabaya ben de. Yürü hadi gidelim artık. Burada daha fazla durmanın bir manası yok. Hızlıca şuradan gidelim.
Ferrari'ye binen abisi var be. Neyse. Ne yapalım? Biz de işte neyse buralarda bir ev tutmam lazım. Tamam evimi sonunda ayarladım. Oh be. Şöyle hemen gideyim içeriye. Bavulumu hemen şuraya koyacağım. Bavulumu hemen şuraya koyacağım şöyle. Heh tam burada kal bakalım bavulcuk. Gidip birazcık etrafı gezmem lazım ya. Çok merak ediyorum şehir nasıl acaba? Neler var neler yok. Bir yemek yeri var. Şurada bir de AVM olması lazım. Öyle duymuştum. Aa gerçekten AVM var. Gidip orayı biraz kontrol edebilirim. Evet gideceğim ve o AVM'yi kontrol edeceğim. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Aa bu kim? Aa dilenci var burada. Niye para dileniyor ki? Bu şehir çok iyi bir şehirdi. Neyse gidip bir arkadaş olmaya çalışalım. Şey merhaba ben Umut. Senin adın ne? Niye burada dileniyorsun ki?
Benim adım da Kemal. Burada dileniyorum çünkü hiçbir ailem yok ve burada tek başıma kaldım ben.
Başına mı kaldın? Ya çok üzüldüm, çok üzüldüm. Ya neyse sana ben para verebilirim birazcık istiyorsan. İster misin?
Gerçekten mi, bana para mı vereceksin? Diğerleri gibi dalga geçmeyecek misin?
Niye dalga geçeyim ki ben seninle? Allah Allah bu çok kötü bir durum. Herkesin başına gelebilir.
Zengin diye bir adam var, o hep benimle dalga geçer.
Zengin seninle dalga mı geçer?
Bu adama iyice kıl olmaya başladım ya. Gidip insanlara dalga geçmek senin haddine mi? Senin de başına gelebilirdi. Neyse kardeşim sen beni takip et. Gel bak buradan sana yemek yedireceğim ben. Sen merak etme, sen gel buradan ne istersen ye, ben ödeyeceğim. Aynen kardeşim sen gir oradan beğendiklerini siparişini ver, ben geleceğim. Ya bu zengine ben çok sinir olmaya başladım ya. Sen kimsin fakirlerle falan dalga geçiyorsun falan. Neyse önce bir tane ev bulacağım. Tabii önce şu Kemal'in bir karnını falan doyurayım. Aç kalmış çocuk ya. Neyse günlerdir belki de açtır bilmiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Ben Kemal'le yemek yiyeyim. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Kemal gel gel otur kardeşim ya. Sıkıntı yok. Gel şöyle buraya otur. Hiç sıkıntı olmaz.
Çok teşekkür ederim. Oturayım.
Tamam kardeşim sen ne istersen söyle, ben hepsinin parasını ödeyeceğim. Sen merak etme. Bu zengin benim iyice sinirime gitti ya. En zengin benim falan triplerine girmiş. Göstereceğim ona gününü. Ben YouTuber olacağım ve ondan daha zengin olacağım.